Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İman, bir kişinin kalp ile tasdik edip dil ile ikrar ettiği fiildir. Biz ilk bakışta birinin gerçekten Müslüman olup olmadığını anlamakta zorlanabiliriz. Kalbiyle iman eden birinin sürekli ben Müslümanım diyerek dolaşmasını bekleyemeyiz. Aynı zamanda kalbiyle iman etmediği halde diliyle iman ettim diyen birinin de gerçekten niyetini bilemeyiz. Açıkçası bir kişi ben Müslümanım dedikten sonra gerek olmadığı sürece bir araştırma yapmayız. Zaten yok yere birinin imanını sorgulamamız gerekmediği gibi doğru da değildir. Böylesine şüpheci olmak yanlış olduğu kadar zarar verici bir davranıştır. Fakat tüm bunlara rağmen Müslümanın dışarıdan bakıldığında ayırt edici özellikleri olması gerekir. Biz baktığımızda gerçek Müslüman olanla olmayanı ayırt edebileceğimiz gibi başkaları da bizim gerçek Müslüman olduğumuzu anlayabilmelidir. Buna ne gerek var diye akla gelebilir. Ama şu bir gerçek ki böylesi bir ayrım kulağa hoş gelmese de hayatın içerisinde bir gerekliliktir. Yoksa her önüne geleni gerçek Müslüman zanneder ve ona güveniriz. Yaptığı davranışı meşru ve İslam'a ait bir hareket zannederiz. Bu insanlar arasında bir ayrım yapmak değildir. Kimin ne olduğunu bilme hakkıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizlere bir kısa yol öğreterek gerçek Müslümanı nasıl tanıyacağımızı öğretmiştir. Müslüman dilinden ve elinden Müslümanların zarar görmediği kimsedir. Muhacir ise Allah'ın yasakladığı şeylerden uzak duran kimsedir. Böyle buyurarak zararlardan nasıl korunacağımızı haber vermiştir. Hadis iki kısımdan oluşmakta. İlk bölümde yer alan Müslüman dilinden ve elinden Müslümanların zarar görmediği kimsedir ifadesi, etrafımıza baktığımızda insanların davranışları üzerinde fikir sahibi olabileceğimizi haber veriyor. Bu hadisi anlarken hata etmemeli, ince düşünmeliyiz. Hadis çevresine zarar vermeyen, etrafındakinin zarar görmediği kişiyi Müslüman olarak tarif ediyor. Fakat gündelik hayat etrafımıza baktığımızda bu vasıfta insan bulmakta zorlanıyoruz. Ben Müslümanım diyen insanların çoğu maalesef etrafına kavli fiili zarar veriyor. Müslüman kimliği taşıyan nice insanın dili kelime-i şehadet söylediğini unutup ağız alınmayacak kötü sözler, hakaretler söylüyor. Emniyet limanı olarak sığınması gereken Müslümanlar etrafına zarar veriyorlar. Şimdi biz hadise geçen Müslüman dilinden ve elinden Müslümanın zarar görmediği kimseler ifadesini okuyup Müslümanlara diliyle eliyle zarar veren herkesi Müslüman kabul etmeyecek olsak yeryüzünde Müslüman sayısı oldukça azalır. Bu yanlış anlamadır. Doğrusu şöyledir. Hadis bize olması gerekeni haber veriyor. Kamil bir Müslüman nasıl olmalı onu öğretiyor.
Dili ve eli etrafına zarar veren de Müslümandır ama Allah Resulü Aleyhisselam'ın sevdiği ve olmasını istediği ideal Müslüman değildir. Hadisin ilk kısmı sadece karşımızdaki kişinin iyi Müslüman olup olmadığını anlamamız için bir tarif yapmıyor. Bize ne yapmamamız gerektiğini öğretiyor. Kamil bir Müslüman olmanın yolunun diline ve eline sahip olduğunu öğreniriz. Dil ve el iki sembol. Dil imanı ve insanlara zarar verecek sözlerin sarf edildiği organ. El ise haramların işlendiği organ. Elle sadece hırsızlık yapılmaz veya birisi darp edilmez. Her türlü gayrimeşru ticaret, haram, yiyecek, namahreme dokunmak veya daha ne varsa hepsi el ile yapılır. Dil sadece sözü değil, akılla kalpte olanın dışa vurmasının ifade ettiği gibi el de her türlü işin yapılmasını ifade ediyor. Hadisin ilk kısmında dikkat edilmesi gereken iki ayrıntı daha var. Birisi Müslümanın Müslümana zarar vermeyeceği ifadesi. Müslümanın Müslüman olmayan zarar verebileceği anlamına gelmez. Buradan anlamamız gereken Müslümanın Müslümana koşulsuz güveneceği ortamın oluşması gerektiğidir. Elbette Müslüman iman etmiş olsun veya olmasın, kimseye diliyle ve eliyle zarar vermez. Bunu şöyle bir misalle daha iyi anlayabiliriz. Bir ailenin yaşadığı ev düşünelim. Gece olup uykuya geçildiğinde evin kapısı kilitlenip hırsız girmesine karşı tedbir alınır. Fakat kimse diğer odada yatan ailenin bir üyesi gelip de bir şey bir çalar diye odanın kapısını tedbir için kilitlemez. Tedbir dışarıdan gelene karşı alınır. İşte bu misal gibi Müslümanın bir Müslümana karşı tedbir almasını gerektirecek ortamı oluşturmamalıyız. Efendimiz Aleyhisselam bizi böyle ortamı oluşturma yoluna yönlendiriyor. Bize doğruyu, Allah'ın rızasına kavuşmanın yolunu gösteriyor. Ayrıca hadiste gözden kaçırmamız gereken ikinci ayrıntı ise biz karşımızdakilerin zarar verip vermediklerine bakarken sadece zarar görmek endişesi taşımamalıyız. Kendimizin de etrafa zarar vermeyen biri olup olmadığımız endişesi içinde olmalıyız. Sadece dışarıdan gelecek zararlara karşı önlem almak değil, karşıya zarar vermemek için de dikkat olmalıyız. Müslümanın Müslüman ifadesi her Müslümanın kapsadığına göre diğer Müslüman da biz bu hadiste tarif edilen şekilde bakacaktır. Nasıl ki biz karşımızdakinin diliyle, eliyle emniyetli olup olmadığına bakacağız ki karşımızdaki bize aynı şekilde bakacaktır. Onun için hareketlerimize dikkat etmeliyiz. Hadisin ikinci kısmında geçen muhacir ise Allah'ın yasakladığı şeylerden uzak duran kimsedir ifadesi bizlerin kamil Müslüman olma yolunda ne yapmamız gerektiğinin belki de en kısa tarifi.
Allah'ın yasakladığı her ne varsa ondan uzak durmak hicret etmektir. Buna binlerce örnek vermek mümkün. Özellikle günümüzde bu konuya örnek bulmak hiç de zor değil. Bulunduğumuz yerde Allah'ın razı olmayacağı bir söz söyleniyorsa, bir iş yapılıyorsa orayı terk ettiğimizde muhacir oluruz. Allah'ın razı olmadığı ortamda razı olduğu ortama geçmiş oluruz. Tıpkı İslam'ın yaşanmadığı Mekke'den Medine'ye hicret etmiş gibi. Bizim hicretimiz sadece bir mekandan bir mekana geçişle sınırlı değil. Elbette bulunduğumuz yerde haram bir iş yapılıyorsa orayı terk edersek bir nevi hicret olur. Lakin bu hicret kapsamını daha da geniş düşünebiliriz. Mesela kazancımızı haram karışma ihtimalini fark ettiğimizde işimizi değiştirsek bu da hicret olacaktır. Ya da tükettiğimiz bir yiyecekte, içecekte şüphe olduğunu öğrendiğimiz anda onu terk ettiğimizde bir çeşit hicret sayılacaktır. Aslımızda belki de hicret haramdan helale kaçışı olarak anlamak yerinde olur. Her ne ki haram olma ihtimali dahi olsa onu terk etmek ve helale yönelmek hicrettir. Dinimize zarar vermeyecek ortamdan kaçış her ne konuda her ne şekilde olursa olsun hicret olur inşallah. Hadisin genelinden çıkarmamız gereken dersi şöyle özetleyebiliriz. Bir kişi sadece Müslümanım dedi diye ona karşı savunmasız olmamalıyız. Onun etrafına karşı zarar vermeyen güvenilir biri olup olmadığını tespit etmeli. Aynı şekilde biz de etrafımıza karşı güven verici olmalıyız. Böylece zarar görmediğimiz gibi kimseye zarar da vermeyiz. Zaten görünüşte birine zarar veriyorsa öyle olsak da aslında zarar verdiğimiz kendimiz olacağız. Kendi Müslüman kimliğimiz darbe alacak. Bir diğer konuda dinimizi yaşayamadığımız her yeri terk etmek, velev ki bir odadan diğerine geçmek olsun hicrettir. İçtiğimiz meşrubat dahi içinde Allah'ın yasakladığı bir madde olma ihtimalinden dolayı terk edip uzak durursak o da haramdan helale yöneliş olacağı için hicret sayılacaktır. Rabbim kimseye zarar vermekten ve kimseden zarar görmekten muhafaza etsin. Haramlarından helallerine kaçırarak ferasete sahip olmak nasip etsin. Amin. Velhamdülillah.